Kan'dan hepinize merhaba. O- Oyuncu Kan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'i dün indirdim. Daha demin ben video çekmeye kalkmıştım. Şimdi bir baktım bir şeyler dondu oldu. Maça girdim, bir şeyler oldu. Yani görmeniz lazımdı. Acayip şeyler oldu. Ben de diyorum iki saattir kayıtta mıyım ben, kayıtta mıyım ben. Şimdi şöyle bir size destemi göstermek istiyorum. Daha demin büyülü sandık açmıştım. Keşke görseydiniz ya. Puh. Görmediniz. Hiçbir şey de çıkmadı zaten. Efsane bir çıksaydı. Ameno, ameno, dorime. Öyle bir şey olurdu herhalde. Şimdi direkt bunları alıyorum. Duvar yıkıcıların dayıları. Ha. Timim. Ha. Hakiki iki iki Süleyman. Pu. Çat güç çat çut. Şu Allah şeyi atalım. Atmaz olaydım. Engellemek için hemen şöyle bir avcı atalım. Avcı hepsini alır. Oğlum o kuleyi yıkamayacaksınız. Yıkamazsınız demiştim. Din din. Aha bombacı. Ha. O o a a a a a. Olamaz. Hayır. Tek yedi. Köşeden köşeden gelsin şu. Aa! Kulaklık takanlara saygı duruşu. Hadi bakayım. Bir, iki, üç. Oğlum sen hayırdır lan? Gel buraya, hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Gelin buraya, kale savaşları. Kaçın. Avcıdan. Dıdıdıdıt.
Şövalyeyi de at. Ben kazandım bu oyunu dayı. Domuz binicisi mi at? Şunu atalım. Prens prens. Size bir book göstereceğim. Olmadı. İki kartı birden seçtim. Aman tanrım. Ay yanlışlıkla attık. Hayır. O kuleyi almam lazım. Hemen. Alamazsak dünyam yıkılır. Lan beş. Oğlum beş kaldı. Lütfen. Hayır. Ya şaka mısın? Abi şaka mısın? Yok böyle bir şey abi ya. Abi bak tövbe şimdi ağzımdan kötü bir laf çıkacak ya, yemin ederim bu. Bu ne? Ya. Bak klana da bunu yolluyorum. Silinmiyor mu? Yanlış yolladım. Ne? YouTube. YouTube diye klan arayacağım. Aramayacağım ya da. Elmas harcayacağım. Harcadım. Harcadım. Bunu açmaya başladım. Neyse. Yine oynamayayım. Bir videonun daha sonuna gelelim değil mi? Şimdi Brawl Stars oynamaya geçelim. Arkadaşlar uykum geldi. Neyse. Arkadaşlar bak. Ben dün yorumladım mı bilmiyorum. I D'nizi verin de sizinle oynayayım. Benimle oynamak isteyenleri istemiyorum. Buradan bana söylemeyin. Evet. Köpek balığı Leon aldığım videosunu çekemedim arkadaşlar. Kayıtı da boşa harcadım. Ne kadar şeyim ben ya. Arkadaş. Of! Ya Rabbi, yollamış mıydım lan acaba? Yok ya, yollamıştım. Evet arkadaşlar, kulübümüze geliniz. Gördüğünüz gibi Brawl Sport Team. Kulübümüzün yüz on sekiz bin kupası var. üç bin üstü herkes, hatta üç bin üstü değil. bin. Hayır tabii ki de.
Kulübe on bir bin kupa üstü gelsin, tamam mı? Yapayım mı arkadaşlar? Yapmayacağım tabii ki de. beş bin yapıyorum Allah. beş bin. Haydi bakayım. beş bin. beş bin. Bu adam kulüpte mi? Çağırırız. Çağır, çağır. Ezbirips. Ezbirips. Elemenist takine Twitter. Elemenist T D G G Discord çarpı M'nin tersi yukarı işaretleri doğa. Bu nedir ya? Bu çok saçma bir klanmış. Neyse arkadaşlar bakın şimdi birini ekleyeyim, yazmış birisi. Bir saniye ekleyemedim. Şöyle şöyle ekliyorum. Arkadaş işte yolladım arkadaşlar. Hatta bakın. Kod ile katıl. Takım kodu. Manyak. Sapırsel yazalım bak. Sapırsel. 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 Saporsel yazmışım. Sapırsel. Sapırsel. Olmuyormuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'tayız. Değil mi? Ben bunu yirmi rütbe yaptım. Ben bunun ama videosunu çekmeyi unuttum. Arkadaşlar yorumlara sakın kötü bir şeyler yazmayın. Yazarsanız da haklısınız ama yazmayın. Lütfen. Lütfen. Yoksa ağlarım. Yoksa. Neyse. Dynamite'le gireceğim. Oğlum ben tek mi girdim? Bakmadım ki hiç etkinliğe. Tek gir. Oley. Tek girmişim. Bu arada arkadaşlar Dynamite'ı yedi seviye yaptım. Oyun kasıyor hocam. Hocam oyun kasıyor. Hadi bug yapalım. Ee, dur. Heh. Aa zıplamıyor. Yıldız gücü olmasına rağmen kapıyı kırmalı. Kapıyı kıralım. Kırıl kapı. Kırılmıyor. sekiz bit geliyor. Kaplumbağa sekiz bit. Aa, ay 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 özür dilerim. Abi vallahi çok özür dilerim. Sana ben öyle demek istememiştim. Ya yemin ederim. Kanka ne haber? Ananın ya. Tövbe. Bak ne diyeceğimi şaşırdım. Ne diyeceğimi şaşırıyorum bak. Dokuzuncu oldum. At lan dinamiti yere. Haklısın Dynamite. Çok haklısın Dynamite. Dinamik. Bundan sonra sana dinamik dayı diyeceğim. Dinamik dayı. Oh yeah, hemen şunu bir on altı rütbe yapalım. Ama ilk önce oyunun sesini kapatalım ve tamam. Şarjımız otuzmuş. Çok az. Çok az. Çok az. Neyse.
Oyunun sesini kapattık ve oynuyoruz. İnşallah benim sesim geliyordur. Max bak bana gelirsen iyi ki de bana gelme dedim. Yürü git lan. Hadi bakayım yürü. Vicdan azabı çekeceksin. Gel. Aa, he. İyi bari öldü. Şimdi şuradan ultili on iki yüklü Shelly çıkacak. Ve ben bunu alacağım, kaçacağım. Ya da buradan gideceğim. Ben korkusuzum lan. Kim beni öldürür? Ultili Shelly. Kim seni öldürmez? Ultili Shelly'siz. Aa, selam. Aleyküm selam de kardeş. Ay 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 ay. Gel buraya, gel buraya. Kaçmak yok. Ellerimle. Hayır. Ayı öldürdü ya. O ayıların kapışmasını izliyoruz. Bak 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 kim ayıyor? Uuu. Kulaklık takanlara saygı duruşu diyorum tekrar. Oğlum ben alt sekmeden nereye girmişim öyle? Bakın. Bakın Facebook'a girmişim, saate girmişim, Clash Royale'e girmişim. Silelim bunları. elli iki jeton geldi ve kutu açıyorum. Kutuyu açmıyorum. yedi bak yedi sekiz dokuz. Keşke bunun da videosunu yapsaydım. Oğlum ben niye bu kadar her şeyi kaçırmışım ya? Açalım şunu. Abi saniye. Oğlum bunun maxlam beş yüz elli kupa toplandığında bir sonraki rütbeye ulaşır, on jeton kazanırsın. Ne kadar da fazlaymış ya. Ben neye tıkladım? Ha, buna tıklamışım. Ha, dört yüz seksen. Ee, şimdi arkadaşlar bakın Shelly burada beş yüz kırk iki. Hangi Shelly gelirse ömür boyu onunla oynayacağım. Bandita Shelly. Evet, yeni karakter geliyor mu arkadaşlar? Bu arada Supercell'in dokuz Mayıs'ta güncellemesi geldi. Bugün dokuz Mayıs değil mi? Bugün dokuz Mayıs bakın. Şurada. Bugün dokuz Mayıs hocam. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bayağı bir uzun. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalmayın. İlk önce like atın. Atıyor mu? Bu videoya bir on like bekliyorum. Yorumlarınızda I D yazmanızı unutmayın. Sizinle ben oynamak istiyorum. Sizleri, sizleri çok seviyorum. Güle güle, bay bay. Kendinize iyi bakın. Koronavirüsten uzak durun.